Bazı evlerde artık yeri değişmeyecek bir keyif var. Dokunduğu her şeyi dünyanın en lezzetli şeyine dönüştüren, yumuşacık, lezzetine karşı konulmaz Fidella'nın keyfi. Taze beyaz peynir, içim Fidella, gün boyu sürülen keyif. Akşam dostluklarının keyfi. Taze beyaz peynir, içim Fidella, gün boyu sürülen keyif. Sabahları taptaze yaşamanın keyfi. Taze beyaz peynir, içim Fidella, gün boyu sürülen keyif. Okul dönüşü tazeleyen keyif. Taze beyaz peynir, içim Fidella, gün boyu sürülen keyif. Taze beyaz peynir Fidella'dan yepyeni tatlar. Fidella çilekli, Fidella dereotlu. İçim Fidella, gün boyu sürülen keyif.